Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben birinci sınıf oldum. Eşyalarım da burada dizili arkadaşlar. Şimdi bunların hangilerine bakalım. İlk olarak arkadaşlar size roketli çantamı göstereceğim. Bir, bir de böyle kalemlerim var en çok göstermek istediğim. Hangisi daha güzel yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de böyle böyle tavşanlı var arkadaşlar. Birinci sınıf olduğum için bunu kullanamayacağım ama çok beğendiğim için aldım bunu. Bir de şöyle renkli bantlarım var arkadaşlar. Bir de şöyle kalemlerim var. Şöyle fosfor keçeli arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bir de Spiderman'li pastelli boyam var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sulu boyam var. Bakın. Bir de fırçalarım var. Bakın arkadaşlar böyle. Artık kullanacağım kalemler bunlar arkadaşlar. Dış etiketlerim var arkadaşlar. Bunlar kaybolmasın diye ürünlerim. Onun için bunu, bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ve çok heyecanlı olduğum için size bu, bu ilk, ilk şeyimi göstermek istiyorum, ödevimi. Bakın arkadaşlar. Bu defterin arkasına da bakın. Efsane bayılıyorum Spiderman'le arkadaşlar. Var. Bir de böyle kitaplarım var. Defterlerim var arkadaşlar. Benim eşyalarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.